Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem iki lezzetin buluşmasıyla patatesli çıtır tavuk köftesi yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet, ilk önce köftemizi hazırlamakla başlayabiliriz. Yine rondomuzdan rahat geçmesi için her zamanki gibi birazcık tavuklarımızı küçülteceğiz. Evet, tavuklarımızı doğradığımıza göre artık köfte haline yavaş yavaş getirebiliriz. Şimdi bir adet yumurtamızı ekliyoruz ilk önce. Daha sonra yarım adet havuç ekleyeceğiz. 3 diş de sarımsak ekliyorum. Küçük boyda soğanımızı ekliyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Tuz oranını damak tadımıza göre ayarlayabiliriz. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekliyoruz. Bir çay kaşığı karabiber. Her zamanki gibi bir çay kaşığı köri. 2 çay kaşığı da kekik ekliyoruz. Artık onları köfte haline getirebiliriz. Abone olup bildirimleri açtıysanız ve yorum yapmaya kararlıysanız ben makineyi çalıştırıyorum. Sıra geldi artık köftelerimizi şekillendirmeye. Dediğim gibi elimizi mutlaka ıslatalım çünkü tavuk köftesi birazcık zor yapışıyor ele. Islattığımız zaman şekil vermesi bizim için biraz daha kolay oluyor. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben bir ceviz tanesi kadar aldım. Şu şekilde şekillendirdim.
Evet, yavaş yavaş sona doğru geldik. Toplamda yarım kilo tavuk göğsü kullandık ve 23 adet köftemiz oluştu. Şimdi köftelerimizi 1 saat dolapta dinlendirmeye gönderiyoruz. Buzluk kısmına. Biz de bu arada patateslerimizi hazırlıyoruz. Evet, biz patateslerimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Hazır köftelerimiz dolapta dinlenirken. Şimdi ben patatesleri ince ince dilimleyeceğim. Daha sonra keseceğim. Eğer böyle bir aparatınız yoksa mutlaka rendelerde cips yapma bölümü var. Orayla ya da bıçakla ince ince kesebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi patateslerimizi oldukça ince kestik. Şimdi onları kibrit gibi keseceğiz. Daha sonra da suyun içinde bekleteceğiz ki nişastası çıksın, kızarırken daha çıtır çıtır olsun. Ve son patateslerimizi doğruyoruz. Şimdi bir 10 dakika suda bekleteceğiz. Daha sonra suyunu süzüp sıkacağız güzelce ve baharatlandıracağız. Evet, patateslerimizin suyunu süzdük. Şimdi ilk etapta bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Bir yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Buğday ya da mısır fark etmiyor. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber ekliyoruz. Bir çay kaşığı köri ekliyoruz. Yarım çay kaşığı da karabiber. 3 yemek kaşığı da su ekliyoruz. Şimdi hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Artık köftelerimizi de buluşturabiliriz. Evet, şimdi birazcık patatesimizden avucumuzun içine alıyoruz alt tabanı için.
Yağımızı 180 dereceye getirdik. Bu da 5-6 dakika kadar alıyor. Şimdi artık köftelerimizi yağla buluşturabiliriz. Evet, patatesli tavuk köftelerimiz piştiğine göre artık gönül rahatlığıyla servis edebiliriz. Yanına ketçap, mayonez ve acı sos da inanılmaz yakışıyor. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.